Sole Manyetik Göz Bandı. Uykusuzluk çeken kişi, uyandığında kendini yorgun hisseder. Uykusuzluk sadece enerji seviyesini ve ruh halini değil, kişinin sağlığını, iş performansını ve yaşam kalitesini de önemli derecede etkileyebilmektedir. Sole Manyetik Göz Bandı, rahat uykuya geçemeyenler, rahat uyku uyuyamayanlar, seyahatlerde rahat uyumak için kullanılır. Karanlık ortam sağlayarak kaliteli uykuya geçebilmeniz için uyku ve uyanıklık döngüsünü düzenleyen bir hormon olan melatonin salgılamanızda yardımcıdır. Mıknatıslar neodyum mıknatıs olup, ömür boyu güç kaybı olmaz. Sadece elde yıkama yapılır, ütülenmez.